Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta nasıl mod eklenir onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak MCP mod yazıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. IRC gibi bu bakın su fotoğraflı uygulamayı açıyorsunuz. Bunu ondan sonra yüklüyorsunuz. Sonra açıyorsunuz uygulamayı. Şimdi arkadaşlar hepsini sıralayayım. Bu addons yazan yerler mod yerleri. Burada ama bakın şurada ad yazanlar var ya, onları tıklamayın, onlar uygulamaları atıyor. Maps yerine tıklayınca da burada haritalar falan var istediğiniz gibi. Şu textures yerinde de şey gerçekleştirme falan, yani daha gerçekli ya da daha kılıç mı daha gerçekleştirme farklı bir şeyler bilmem ne var. Bakın şurada mesela şöyle değişik daha gerçekçi falan oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bu skins yerinde de işte burada olan şey karakterleri ekleyebiliyorsunuz. İşte neyse. Bu seeds yerinde de seedler var böyle. Ben ilk olarak bir tane mod indireyim buradan, size de göstereyim nasıl indirildiğini. Alttaki reklamı kapatayım. Şimdi buradan mesela bakıyorum ben ne indirsem. Bu neymiş? Reklam yine ya. Mesela buradan araba modu. Mesela su modu indirmek istiyorsunuz. Ya yok ya. Kötüymüş o. Bakıyorum arkadaşlar. İstediğiniz gibi bir moda tıklayıp indirebilirsiniz. İstediğiniz modu. Şuradan ben bir tane şey değişik bir mod indireceğim. Ne olabilir bakıyorum. Bakıyorum. Ne indirsem acaba? Bu neymiş lan? Bakın su mod güzele benziyor arkadaşlar. Siz isterseniz mesela bak su modu indir bu mod ya bıktım abi ya.
Bütün bu zenginliği ben hediye ettim sana.
Çık şurada. Bazı modlarda bazı modlar çalışmıyor ama mesela şunu istediniz ya da mesela bak bunu istediğinizde ben gösterdiğim başka bir modda göstereceğim. Onu yaparak yapabilirsiniz. Kur, altta kur diye bir şey var. Şu adlara madlara tıklamayın. Kura tıklayın. Ya hayır reklamını senin. Hadi ya.
Hadi hadi oğlum hadi ya. Reklam bitsene. Ya hadi. Çık çık. Arkadaşlar işte dur göstermeyeceğim ilk. Kurat ya dur be. Bekle. Daha göstermedik. İşte şurada altta kur yeri ya reklam. Kur yeri var. Ona lan dur sana dönmesene abi. Kura tıklıyorsunuz. Ya abi. Biraz bekliyorsunuz böyle işte. Burada Open with ya da Open Game'e tıklıyorsunuz. Ben hep Open Game'e tıklayarak yapıyorum. Siz de isterseniz öyle yapın ya da Open with ile yapın. Buna tıklıyorsunuz. Minecraft'ta atıyor size. Biraz bekliyoruz Minecraft'ın açılması için. Oynaya tıklıyorsunuz. Bakın içerik oldu diyor. Mesela su Titanus dedin. Yeni dünya oluştur diyorsunuz. Şuradan ben hayat yaratıcı açacağım. Gelişmiş yer. Bu APK'da oluyor mu bilmiyorum. Düz dünya yapın. İsterseniz tabii. Ondan sonra davranış paketlerine giriyorsunuz. Yüklensin su. Şurada nerede bizim istediğimiz su en altta. Burada etkinleştire tıklayarak etkinleştirdikten sonra oluştura tıklayıp kullanabiliyorsunuz. Şöyle dedim ben. Ondan sonra oluştura tıkladım. Bım bım bım. Tım. Arkadaşlar bu modda gerçekçi falan buraların video modları bulmak çok zor. Onları bulabilirsem size linkini bırakırım. Şimdi 3 noktaya tıkladım buradan. Alta iniyorum. Yumurtalardaydı herhalde o olması gerekiyor. Ah, şurada modlar var. Şurada şunları aldım arkadaşlar. Şöyle bütün. Şimdi bir tanesini koyacağım. Uy. Arkadaşlar baksanıza fena bir şey. Titan. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hadi bay bay. Abone olun. Bay bay.